Dağlar arasında unutulmuş bir köy. Mardin'e bağlı. Evlerinin kapıları kapalı köy derin bir sessizliğe sarılmış, sanki kuşluk uykusunu uyuyordu. Bu köye ilk kez geliyorlardı. Ortalıkta kimsecikler görünmüyordu. İlk gün olmasına rağmen bayramın neşvesinden hiçbir emare yoktu. Üç beş bacadan tüten dumanlar üşüyor, yiyecek bulamadığı için karlı dallarda büzüşen kuşlar üşüyor, köy üşüyordu. Her şey sinmiş, her şey susmuş bu köyde. Koca köy, başını parkasına sokmuş bir adam gibi beyaz bir sessizliğe gömülmüş, öylecene duruyordu. Gözlerine uzakta kardan bir kümbetin önünde eğilip kalkarak bir şeyler yapan bir kız çocuğu ilişti. Köydeki tek hayat emaresine doğru sürdüler arabayı. Küçük bir kız çocuğu arada bir üşüyen minik ellerine hohlayarak karların altındaki tezekleri çıkarmaya çalışmaktadır. Ayaklarındaki terlik üşüyor, rüzgarın üzerindeki elbise üşüyor, savrulan saçları üşüyor. Arabanın kendine doğru geldiğini fark edince evine doğru koşar ve kapıyı korkuyla kapatır. İstanbullu bir iş adamı olan Ahmet Bey, yol arkadaşı Cemil Bey ile birlikte arabalarına yardım paketlerini, kurban etlerini doldurarak bu bayramı Güneydoğu'da geçirmeye karar verdiğinde yolları bu köye düşer. Onlar yalnız değildi. On binlerce arkadaşları doğuya, Güneydoğu'ya, dünyanın dört bir yanına dağılmışlardı. Sanki küresel bayram günlerini idrak ediyordu insanlık. Sabah şehirden geçerken çocukların asker ve polis abilerinin elinden bayram hediyelerini alması çok rikkatlerine dokunmuş, yıllarca özlenen bu sevgi şölenini dakikalarca gözyaşları içerisinde seyrederken yüreklerine sevgi tohumları ekilen bu çocukların devlete, millete ve bayrağa asla düşman olmayacaklarını düşünmüşlerdi. Neyse ki yüreği bölünmüş bu onurlu insanları silahla sindirmenin çare olmadığı geç de olsa anlaşılmıştı. Bayramları bile çalınmış bu köyde biraz önce bir kız çocuğunun koşarak girdiği kerpiç evin kapısına varır, kapıyı tıklatırlar. Turuncu renkli elbiselerinin sırt ve göğüslerindeki kelimeler dile gelir. Kimse yok mu? Ne istiyorsunuz bizden? Biz geldik, kapıyı açar mısınız? Gidin artık buralardan. İki oğlumu aldınız, kızımı da aldınız. Size verecek canımızdan başka bir şeyimiz kalmadı. Yeterin artık, dokunmayın bize. Küçük bir kızımdan başka kimsem yoktur. Onu da beni öldürmeden alamazsınız.
Tedbirli giyindikleri için soğuk içlerine işlemese de duydukları karşısında ruhları donmuştur. Korkular sindirmiş bu insanları der Ahmet Bey. Anacığım, biz onlardan değiliz, İstanbul'dan geldik. Size kurban etlerimizi getirdik. Sizi kurban kılmak için değil, size kurban olmaya geldik. Sizden almaya değil, size yüreğimizi vermeye geldik. Kerpiç evin küçük tahta kapısı gıcırtıyla aralanır. Ağır bir tezek kokusu karşılar misafirleri. Kapının aralığında beli bükülmüş, omuzları kederden çökmüş yaşlı bir ana berilir. Hodeşti razı bi, hoş geldiniz yavrularım. Ahmet Bey'in İstanbul'daki anası gelir aklına. elli yıldan beri bayramları hep anasıyla birlikte idrak etmiştir. Bu bayram anasına sarılamamıştır. Anasına sarılır gibi sarılırken bu yaşlı kadına kendi kendine, anacığım kusura kalma bu bayram sana sarılamadım ama yıllardır evladına sarılamayan, yavrularının kokularını ciğerlerine çekemeyen acılı analar var buralarda. Bensiz bayramlara alış artık anacığım. Bundan böyle benim bayramlarım bu analarla, bu çocuklarla geçecek. Hatta sizi de buralara getireceğim bayramlarda. Bayramlar paylaşmaktır ama biz sadece mutlulukları paylaşmışız, acıları değil. Buralarda paylaşılmamış yumak yumak acılar var anacığım der. Yaşlı kadın Ahmet Bey'in ağladığını fark eder. Neden ağlıyorsun yavrum diye sorar. Anam aklıma geldi anacığım, anam. Sen bana anam gibi sarıldın da anam geldi aklıma der. Kapıyı geç açtığım için kusura kalmayın evlatlarım der kadın. Teröristler iki körpe oğlumu ve kızımı kopardılar benden. Yüreğim onların hasretiyle yanar yıllardan beri. Ben yine onlar geldi zannettim. Bizim kapımızı bugüne kadar teröristlerden başka kimse çalmadı ki. Kapının aralığında içerinin yürekler acısı manzarası görülür. Burası gerçekten bir ahırdır. on sekiz yirmi metrekare bir oda, hem yatak odası, hem mutfak, hem misafir odası, birkaç da koyun bir arada. Hepsi o odanın içinde. Gözyaşlarını tutamaz Ahmet Bey. Anacığım siz burada mı kalıyorsunuz der. He yavrum, burası sıcak oluyor, başka da kalacak yerimiz yok der. Ananın elini öperler, küçük kıza gocuk, elbise, ayakkabı, eve et ve gıda paketi bırakırlar. Ahır evde yıllardan beri cansız duran mutluluğun kalp atışları duyulmaya başlar. Az önce üşüyen, titreyen kızcağız sıcacık gocuğun içinde minik bir prenses gibi gülücükler dağıtır etrafa. Anacığım, biz diğer evlere nasıl ulaştıracağız bunları? Tek tek dert anlatmak zor olacak, bize yardımcı olur musun der.
Kapının önüne çıkar yaşlı ana ve bir zılgıt çeker. O sessiz ve sakin köyün kerpiç evlerinin kapıları açılır birer birer ve her evden beşer onar çocuk dışarı fırlar. Az sonra yardım konvoyunun etrafı çocuk, kadın, erkekle dolmuştur. Çokların üzerinde doğru dürüst giyecek elbiseleri, ayaklarında da ayakkabıları yoktur. Buz kesmiş ellerini aldıkları yardım paketleriyle atlı karıncalar gibi tutarlar evlerinin yolunu. En son kalan boynu bükük bir kız çocuğudur. Günlerdir tarak yüzü görmediğinden pürçeklenmiş saçları savrulmaktadır soğukta. Belli ki annesinin taramaya eli ermemiş diye düşünürler. Ellerinin eklem yerleri paramparça olmuş küçük kız paketi tutmakta zorlanır. Ahmet Bey'in dikkatini çeker küçük kızın o perişan hali, gönlü hoş olsun diye anne babana da selam söyle diye seslenir arkasından. Arkasından öyle seslenir ama arkasına dönüp acı pınarı çakır gözleriyle Ahmet Bey'in yüreğini delercesine bakan zavallı kızcağızın yanaklarından düşür gözyaşları. Annem babam yok ki. Bittiği andır Ahmet Bey'in. Sözler ağzında düğümlenir, yaşlar gözünde irileşir, yüreğinde acı dalgalar tırmanır. Yanına gider, ellerini gezdirir ipek saçlarında kızın. Kabul edersen ben senin baban olmak istiyorum der. Pek yakında hanımımı da getireceğim buralara. O da senin annen olur. Sen ve kardeşlerin artık bizim evladımız olacaksınız. Sizi okutacağız. Her türlü ihtiyacınızı biz karşılayacağız. Sen şimdi üzülme der ve elleriyle siler üşüyen gözyaşlarını. Paketleri birlikte taşırlar eve. İpek saçlı kızın evine, çakır gözlü kızın evine, yetim kızın evine. Gün ikindiye kaydığında ulaşamadıkları hiç kimse kalmamıştır. Yıllardır bayram idrak ediyoruz ama hiç bu kadar mutlu bir bayram yaşamadık. Artık evlerimizde bayram bitmiştir. Önümüzdeki yıl çocukları da alıp geleceğiz. Yatırımlar yapacağız buralarda. Bu köy ve kasabaların gönüllü hemşehrisi olup sık sık gelip gideceğiz. Artık bir ayağımız buralarda diye sözleşirler. Allah'a yakın olmanın yolunun halka yakın olmaktan geçtiğini fark ederler. Gecenin en siyahında beliren bir ışık, gelen günün daha güzel olacağını haber verirken yüreklerini bırakarak ayrılırlar.